Kütahya'nın Pazarlar ilçesinde tüccarlar tarafından kiraz alımları devam ediyor. Kirazın kilo fiyatının geçen yıla göre yarı yarıya düşmesi üreticileri hayal kırıklığına uğrattı. İç Ege'nin meyve ambarı olan Pazarlar ilçesinde kiraz sezonu son hızıyla devam etmekte. Kiraz fiyatları her saniye değişiyor. Fiyatlar genelde de aşağıya doğru iniyor. Türkiye genelindeki pazarlarda yedi sekiz liraya, yurt dışında beş altı euroya satılan kirazlar ilçede bir ila iki lira arasında alıcı buluyor. İhracatlık kirazın fiyatı bir ila elli kuruş ile iki lira arasında, iç piyasaya ise bir lira ile bir lira elli kuruş arasında alıcı buluyor. Suluk olarak bilinen sanayi kirazı ise bir liradan alıcı buluyor. Pazarlar ilçesinde kiraz rekoltesinin çok yüksek olması ile yüzü gülen üretici fiyatlar karşısında şok oldu. Kiraz üreticilerinden Akın Ünal yaptığı açıklamada yıllardır kiraz fiyatının değişmediğini ve bizden bir lira ile bir lira elli kuruşa aldıkları kirazın tatil köylerinde ve yurt dışına on liranın üzerinde satış yapıldığını belirtti. Ünal, ilçemiz yıllardır bu yaraya bir çare olamadı. Ya bizler kiraz ağaçlarını toptan kaldıracağız ya da devlet bize destek olmalıdır. Kiraz sanayide kullanılmasına rağmen sanayi desteği görmüyoruz dedi. Geçen yıl kilosunu üç ile dört liraya sattıkları kirazın kilosunu bu yıl bir lira ile iki lira arasında alıcı bulmaları Pazarlar kiraz üreticilerini şoke etti. Kiraz üreticileri kiraza verilen ücret kiraz toplayan işçilerin yevmiyesini karşılamıyor. Kirazın rantını aracılar yiyor. Üretici ise ettiği masrafla kalıyor. Asıl emek verip üreten alın terinin karşılığını alamıyor. Ayrıca tüccarlar her yıl olduğu gibi kirazımızın fiyatını düşürmek için bin türlü bahane buluyor ve bizlerden çok ucuza kirazları alıp kendilerine daha fazla kar sağlıyorlar dedi.